Teknoloji hızla gelişiyor. Dijital dönüşüm insanlığı bir bilinmeze doğru sürüklüyor. Peki bu değişim dönüşüm süreci yönetilebilir mi? Kadem Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Sümeyye Erdoğan Bayraktar'ın bu konuda önemli tespitleri var. Bayraktar, MÜSİAD tarafından düzenlenen panelde kadının dijital çağda üstleneceği rolle ilgili dikkat çeken açıklamalar yaptı. Dijital çağda kadının dünyadaki rolü ne olacak? Bu soruya verilecek yanıt toplumların geleceğini şekillendirecek. MÜSİAD Kadın tarafından düzenlenen konferansta konu enine boyuna masaya yatırıldı. İlk kez Dönüşüm Bizimle Başlar temasıyla Uluslararası Farkındalık Zirvesi düzenlendi. Programda Kadem Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Sümeyye Erdoğan Bayraktar bir konuşma yaptı. Tespitleri önemliydi. Teknolojinin yarattığı dönüşümü tüm boyutlarıyla ele aldı. Bu dönüşümün yönetilemediği görüşündeydi ve bunun ne gibi riskler barındırdığını anlattı.
Bugün dijital dönüşüm her alana sirayet ediyor ve maalesef hiçbir filtreye, sınamaya ve olgunlaşma sürecine maruz kalmadan hayatımıza egemen olan bu dönüşümü tam anlamıyla yönetemiyor ve şekillendiremiyoruz. Tam tersine dijital dönüşüm bizim dışımızda kendi sınırlarını ya da sınırsızlığını çiziyor.
Sümeyye Erdoğan Bayraktar, dijitalleşme sürecinde kadının rolünü sorguladı. Kritik sorular gündeme getirdi. Olası cevaplar üzerinden gelecek tasavvurunda bulundu.
Mesela Endüstri dört sıfır ve dijital dönüşüm süreçlerinde kadınların ne kadar rol aldığını, algoritmaların oluşumunda kadının ne kadar söz sahibi olduğunu tartmak zorundayız. Buradaki eksiği ika-, ikame etmediğimiz sürece tek renkli, tek sesli ve tek taraflı bir gelecek dünyasına yol alacağız. Daha da önemlisi medeniyet tasavvuruyla şekillenmemiş bu gücün değerler alanındaki erozyonuna maruz kalacağız.
Dünyada yaşanan dönüşümün önemli aktörlerinden bir diğeri küresel göç sorunu. Bayraktar, Ukrayna Savaşı'yla bu noktada yeni bir gerçekliğin görülür olduğunu vurguladı. Mavi gözlü, sarışın göçmen tanımına tepkiliydi.
Yaşadığımız dönüşümün elbette başka belirleyicileri de var. Göç ve çevre bunların başında geliyor. Bildiğiniz gibi Suriye Savaşı on bir yılı geride bıraktı. Çevre ülkeler yoğun göç dalgası aldı. Ülkemiz bu konuda üstün bir örneklik göstermeye devam ediyor. Ancak yakın zaman önce başlayan Ukrayna Savaşı bambaşka bir realitenin üzerindeki perdeyi kaldırdı. Hoşgörünün, birlikte yaşama kültürünün, kaybedilen hayatlara karşı duyulan hassasiyetin coğrafi öncelik sahibi olabildiğini gördük.
Demek ki göç sorunu üzerine düşünürken evvela insanlığı bir aile olarak birbirine yeniden yakın kılmanın yöntemlerini araştırmalıyız. Bu söylemleri üretmezsek tutunacak bir dal arayan yüz milyonu aşan yıkılmış hayat dünya için yeni kriz alanları oluşturacak.